Evet, İstanbul yağmurlu bir güne uyanıyordu. <laughs> Üç kız Yeşilköy'e doğru yola çıkmışlardı. Yağmur altında romantik romantik yürüyüşlerini gerçekleştiriyorlardı. Bu kadar. <laughs> Ne konuşalım?
Zaten.
Yeşilköy'e doğru gidiyoruz Bakırköy'e doğru. Şu anki durum bu.
En son var ya. Ha, daha yedi kuledeyiz değil mi?
Yeni Bosna'ya geldik. Airport'u geçtik.
Bura yedi kule.
Hava yağmurlu.
Sekiz kule ara.
Yağmur severiz.
Kule yok.
Anlar anlar. Ben biliyorum, bana güvenin. Ben bir sene okula gidip geldim buradan.
Uzakta kalıyor.
Yeşilköy'e doğru yola çıkmış bulunmaktayız. Bir sonraki durağımız Ataköy. İnşallah Yeşilköy'e varacağız. Bu kadar. Bugünümüze çok şükür. Gibi bir şey yani.
Farklı fonksiyonları, farklı işlevleri, işlevi vardır ama aslında temelde üçü birdir. Ağaçtır. Sen yerdeki kökünü göremezsin ama yerde kökü vardır.
A- ayıramazsın ağaçtan.
O üç ayıramazsın ağaçtan, üçü aynıdır.
Hı hı.
Temel prensip odur aslında.
Tamam anladım.
Ama bunu algılamak biraz zordur.
Evet.
Temelde bunu birleştirmek Hristiyan için bile çok zordur. Kaldı ki dışarıdan e, inanca sahip, bu inanca sahip olmayan biri için çok çok garip gelme durumu normal bir durum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok çok normal bir durum.
Hı hı. Filmlerde falan görünce şaşırmıştım yani. Çok ilgimi çekmişti.
Teslis inancı olarak
Bir Türk olarak bunları izleyelim. <laughs> Seyredelim.
<laughs> Eller belde. Çok güzel.
İnci Hanım ne yapıyorsunuz? <laughs> Sese bak.
Yok be. Sesimi kaçtı biraz ben açmam lazım.
Vallahi çok güzel. Bak yemin ediyorum çok güzel.
Gerçekten.
Vallahi bak.
Açmak lazım. Bayağı da söyleyemiyorum.
Burada şarkı lazım. Bir gün
Aynen nasıl sıfırlanabilir ya? Ben de şaşırdım.
Değil mi? Hani sıfır sıfır olmaz en azından.
Aynen aynen.
Ya sıfır al.
Çünkü kullansam ya birazcık tam tam sıfır oldu.
Heh.
Evet, buradan düz gidiyoruz.
Ya şu hmm, kutsal kitap vardı ya işte şeyde hani İncil değilmiş aslında, o şeymiş.
İncil mi? Dua kitabı mı? Hangisi?
Ha he, o oradaki değil neydi ya? A'yla mı başlıyordu? Ara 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 mıydı? Adını ya?
Hı hı.
Ya bu cüzdan flash bellek gibi. Önce bir takmaya çalışıyorsun. Yani biz varsak hangi takım olduğu fark etmez. Temsil edelim tam hakkıyla.
Aynen. Bilmiyorum. Bakırköy.